Merhaba değerli arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu İngiltere pasaportu nasıl alınır? Yani İngiltere, Büyük Britanya vatandaşlığına nasıl geçebilirsiniz, çifte vatandaş olabilirsiniz? Bunu anlatacağım arkadaşlar. Yani dediğimiz olay şu, bir British passport arkadaşlar. Ee, ben altı yılımı yaklaşık İngiltere'de yaşadım, geçirdim. Ee, bu benim pasaportum, yani İngiltere vatandaşı olarak. Yani çifte vatandaşım diyeyim. Bu da Türk pasaportu gördüğünüz gibi. Aslında benziyorlar birbirine. Türkiye'de çiftli pasaporta geçti. Ee, Avrupa Birliği hayali vardı Türkiye'nin ama bu olmayacak sanırım. Neyse, konumuza gelirsek arkadaşlar, nasıl alıyorsunuz? on bin dolarınızı hazırlıyorsunuz. Bana mail atıyorsunuz. Ben size alıyorum demeyeceğim tabii ki. İllegal yollardan değil. Zaten öyle bir işimiz de yok Allah'a çok şükür. Ee, nasıl alıyorsunuz? Resmi yollardan. Türkiye ile Avrupa Birliği arasında yetmişli yıllarda yapılan bir anlaşma var arkadaşlar. Yani resmi adı biraz farklı ama halk arasında, oradaki insan arasında Ankara Anlaşması diye geçiyor. Bu Ankara Anlaşması'na göre e, ne yapıyorsunuz? Ee, Ankara Anlaşması'na göre oturma ve çalışma izni alabiliyorsunuz. Kendi işinizi kurduğunuz takdirde. Yani self-employed olarak, e, yani esnaf e, Türkçe tabiriyle kendi işinizi yaptığınız takdirde, yani bu anlaşmaya e, bu anlaşmaya göre bir artı üç yıl sonunda bu oturma iznini ve bir yıl sonra da, yani toplamda beş yıl sonunda pasaportu alabiliyorsunuz. Ayrıntılarını anlatacağım şimdi. Ama ondan önce şunu anlatayım arkadaşlar. Ee, aslında İngiltere diyoruz ama İngiltere değil. Bir, Büyük Britanya demektir bu. Ee, United Kingdom of Great Britain. Yani Birleşik Krallık dediğimiz olay. Şimdi bu nasıl oluyor? İngiltere, Galler, İskoçya ve Kuzey İrlanda'nın birleşimi. Dört ülke. Yani eğer siz bu ülkelerin, bu ülkenin yani Büyük Britanya'nın pasaportunu alırsanız bu dört ülkenin de vatandaşı olmuş oluyorsunuz aynı zamanda. Ee, aslında bu yapılan bu Ankara Anlaşması sadece İngiltere değil, Avrupa Birliği ile yapılmış bir anlaşma. Ama Avrupa Birliği'nin diğer ülkeleri arasında arkadaşlar bu kabul görmüyor. Yani uygulamada değil, öyle söyleyeyim. E, iki binli yılların başlarında, iki bin iki ya da iki bin dört olması lazım. O civarlarda iki tane Türk İngiltere bağımsız mahkemelerine başvuruyorlar ve mahkeme haklı buluyor. Şunu söyleyeyim, İngiltere'de yargı gerçekten tam bir bağımsız ve birçok noktada kendi hükümetini, ülkesini çok çok zaman, yani bunu çok şahit oldum. Ee, yani hiç beklemedik kararlar alabiliyor. Yani mesela Müslümanlara yönelik kararlar alıyor ya da mazlumlara ya da ne diyeyim farklı konularda e, kimseye iltibas diye bir şey yok. Onu söyleyeyim. Adamlar o konuyu oturtmuşlar. Yargının bağımsızlığı bayağı bir üst seviyede, onu söyleyelim. Ve e, Türk vatandaşlarını haklı buluyorlar. Bundan sonra bir kapı açılıyor buradan ve Türk vatandaşları bu yolla vize başvur, başvurularını yapıyorlar. Ama önemli olan ilk adım ne yapmanız lazım? Nasıl olursa olsun, hangi vizeyle olursa olsun arkadaşlar oraya gitmeniz lazım. Ya bu öğrenci vizesi olur ya da turist vizesi olur. Oraya gittikten sonra vakit kaybetmeyin. Kendi vizeniz bitmeden dahi ikinci gün bile olsa bu anlaşmaya başvurabilirsiniz. Bir tane avukata ihtiyacınız var. Aslında hiç avukata da ihtiyacınız yok. Biraz İngilizce bilginiz varsa Ki ben hep kendim yaptım. Ee, ilk başvurum bir arkadaş yardımcı olmuştu. Ondan sonra kendim yaptım. Yani onlar da orada para edilmesi gerek yok. Ee, ya zaten Ankara Anlaşması'nı yapan, yapıyorum diyen bir sürü, bir sürü insan var. Ee, ve hiçbir avukat da değil normalde onların. Bir tane muhasebeci, business plan, yani iş planı yaptıracaksınız. Ee, onun dışında e, geri kalan işlerinizi kendiniz yapabilirsiniz. Home Office dediğimiz, yani İçişleri Bakanlığı'nda başvuruyorsunuz. Herhangi bir iş, kendi yapabileceğiniz bir iş. Mesela benimki özel ders verme şirketiydi. Orada şirket kurmak da kolay. Mesela limited şirketi kurabilirsiniz, kur, kurmaya da bilirsiniz. Ee, yani üç beş dakikada internetten limited şirket kuruluyor. Türkiye'de mesela çok zordur limited şirket kurmak. Ee, şimdi bunu yaptıktan sonra mesela kimisi temizlikçi şirketi olarak yapıyor, kimisi cam silme şirketi, kimisi arkadaşlar yani bir dükkan açabiliyorlar gerçekten de ya da internetten satış yaptığını iddia ediyor. Yani o internetten satış yapıyorlar. Mesela eBay var orada çok yaygın. Buradaki eBay diye geçen gitti gidiyor sitesi var ya, onu kastediyorum. Mesela oradan e, satış yaptığını gösteriyor. Yani illa bir yer dükkanda açmak zorunda değilsiniz. Kendi işiniz olsun ve fatura kesin. Başka bir şey yok. Yıl sonunda bu kestiğiniz faturalara göre devlete e, cüzi miktar bir vergi veriyorsunuz. Bir vergi çıkartmanız lazım. Genellikle yaptığınız işe göre değil, e, fatura kesmek aslında öyle olması lazım ama orada da şöyle oluyor. Mesela yıllık siz ödemek istediğiniz vergiye göre faturayı sonradan kesiyorsunuz. Yani şunu antiparantez açayım. Genellikle bu anlaşmaya başvuranlar da bu işleri yapmıyorlar arkadaşlar. Hani bunu resmi olarak bunu gösterip ama ya eğitimine devam ediyor ya e, farklı kaçak yollarda çalışıyorlar ya da Türklerin yanında vesaire çalışıyorlar. Şimdi ben niye gitmiştim? Ben de e, eğitim için, yüksek lisans için gitmiştim. Orada eğitim yaparken dedim bari dönerken daha sonra vatandaşlık pasaportumuzu da alalım, boş durmamış olalım. Yani e, vizem e, devamlı bir vizemiz olsun, orada bir kapımız olsun diye düşündük. Hatta bundan dolayı da fazla kaldım. Yani ben bu kadar kalmayı düşünmüyordum. Birkaç yıl içerisinde dönmek istiyordum ama madem başvurduk, başladık derken öyle kaldık gitti. E, beş buçuk altı yıl kaldım arkadaşlar. Üniversiteden mezun olduktan sonra. Evet, şimdi e, herhangi bir iş yapma konusunda kendi kararınızı verdiniz. Orada gidince zaten yapan arkadaşlar, Türklerin çoğu bunda kalıyor. E, onu anlayacaksınız. Şimdi dedik ya hani mahkeme kabul etti. Ondan sonra bu duyuldukça üç bin, beş bin, on bin, yirmi bin, otuz bin, yani her yıl artık art, başvuranların sayısı da artmaya başladı. İngiltere hükümeti sanırım buna bir sınırlama getirecek. Eğer Ankara Anlaşması e, Avrupa Birliği'nden çıkarsa, ki çıkacak, herhalde bu da son olabilir. Eğer düşünüyorsanız yani son şanslarınız diyebilirim. diyebilirim. Daha çıkmadı. Birkaç yıl sürecek görüşmeler olacak çünkü çıkması için. O çıkmadan Avrupa Birliği'nden, yani Brexit kararı almıştı ya referandumdan. Ondan çıkmadan eğer giderseniz buna başvurabilirsiniz arkadaşlar diye düşünüyorum.
Şimdi e, ilk önce bir, bir yıllık veriyorlar vizeyi. Daha sonra üç yıllık alıyorsunuz. bir artı üç. Bu toplam kalma süreniz dört yıl olduktan sonra indefinite visa, yani süresiz vize alıyorsunuz. Artık bu vizeyi aldıktan sonra isterseniz hiç dönmeyin. Ya, ya, ya da isterseniz hep kalın, gelin gidin. E, yani artık vizeyle işiniz yok. Ama pasaport, e, ben vatandaş da olmak istiyorum, pasaport da almak istiyorum diyorsunuz. Mesela evlilik vizesiyle e, evlilikle gelip e, direkt oturma vizesi al alabiliyorlar. E, onlar da olabilir arkadaşlar. Sonra ne oluyor? E, oradaki İngiltere hükümetinin yasalarına göre bir yıl daha kalırsanız pasaporta da başvurma hakkınız oluyor. Yani bir artı üç yıl kaldınız bu vizeyle, bir yıl daha pasaporta başvurdunuz ve sonunda, yani bir yıl e, sonunda da beşinci yılda da artık pasaportu alabiliyorsunuz. Ben de o şekilde aldım. beş yılda aldım arkadaşlar. Yani mesela bazı arkadaşlar Milli Eğitim Bakanlığı bursuyla gidiyorlar yurt dışına. Bazıları YÖK bursuyla vesaire yüksek lisans doktora için gitmişken bence öğrenci vizesiyle kalmayın. Böyle bir hakkınız varsa buna da başvurun derim. Ee, onun dışında e, bu videoyu çekme amacım da çok soru geliyordu. E, bu bahsetmiştim bu olaydan, yurt dışında eğitim, İngiltere'de eğitim sistemini anlattığım videom vardı. Ondan sonra bu konuda bilgi almak isteyen arkadaşlarımız olduğundan dolayı buna da değinmek istedim. E, size peki ne işe yarıyor onu anlatayım. E, serbest dolaşım hakkı var. Mesela genellikle ne oluyor arkadaşlar? Amerika'ya vize yok. Birçok yere vize yok. E, dünyanın bir iki tane ülkesine vize var. Bir tanesi Rusya sanırım. Ama Rusya'da Türk vatandaşı olduğunuzdan dolayı vize olmayacak zaten. Yani artık tüm dünyayı vizesiz gezebiliyorsunuz. Böyle düşünebilirsiniz. Avrupa Birliği e, ülkelerinde istediğiniz yerde çalışabilirsiniz, kalabilirsiniz. E, yani isterseniz orada kalırsanız, eğitim yapmak isterseniz mesela üniversiteler normalde ücretli ama e, kendi vatandaşlarına, yani home student denilen kendi vatandaşlarına çok cüzi bir miktar var. Onu da burs olarak alıyor zaten. Kredi alıyor ama bizimki gibi değil. E, mesela yıllık bir yirmi beş bin ya da otuz bin sterlin olması lazım. Yıllık gelirine ulaşmadığı zaman, mesela mezun olan öğrenci bu gelire ulaşmadıysa eğer bu hesabından kesilmiyor. Birkaç yıl sonra başlıyor ve bu gelire ulaşması lazım. Daha sonra ne oluyor? O da çok cüzi, elli sterlin gibi bir para kesiliyor e, aylık. Hani bizdeki gibi faiziyle falan alma diye bir durum yok. E, orada eğitiminizi alabilirsiniz ya da mesela orada kalmak isterseniz, kendi işinizi kurmak isterseniz vesaire faydaları olabilir. Sosyal yardımlar fazla. E, ne, ne var mesela? E, kira yardımı olsun, diğer yardımlar vesaire hepsi olabilir. E, income support var mesela, gelir yardımı. Sonra council evleri denilen bir olay var. Bu council evleri de ne oluyor? Ee, mesela devlet ev veriyor. Bu arada benim kedim bana yaklaşıyor. Her an <laughs> kamerayı e, dokunabilir. Pardon. Uyuyordu. Ben de video çekeyim dedim. Neyse.
Ee, şimdi görüntüye girdi hatta. Ben bunu hemen buradan alıyorum. Yaramaz kedimi. Ee, ve devam ediyoruz arkadaşlar. Konumuza kusura bakmayın. Minnoşum. Niye böyle yaptın? Şimdi yani bu videolukta bu kadar arkadaşlar. Ee, bu aksaklıktan dolayı da kusura bakmayın. Eğer düşünen varsa yorumun altına sorularını yazabilir. Ben yardımcı olurum. E, kesinlikle hayal değil. İngiltere dediğiniz yer üç buçuk saat. E, vize almakta, öğrenci vizesi, dil kursu vizesi almakta kolay arkadaşlar. E, yani bunları aldıktan sonra, oraya gittikten sonra da artık bundan sonra bir şekilde vize alırsınız. Gerekli şartları sağladığınız zaman zaten mecbur vermek zorundalar. Eğer veremez, mesela vize reddi oldu diyelim. Mahkemeye gidiyorsunuz ve mahkemeden gene en sonunda alıyorsunuz. Evet, bu bilgilendirme amaçlı çektiğim bir videoydu arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.